A B D Başkanı Joe Biden, Çin'in elektrik bataryası pazarındaki hakimiyetine karşı konulmasına yönelik çalışmalar aktardı. Çin'in elektrik bataryası pazarındaki hakimiyetine karşı koyma çabalarına vurgu yapan Biden, Kaliforniya'daki Salton Denizi'nde bulunan jeotermal tuzdan lityum çıkarma çalışmalarına değindi. Biden, Güney Kaliforniya'daki Nevada'da bulunan bir Amerikan nadir toprak malzemeleri şirketi M P Materials'a otuz beş milyon dolar sağlayacağını duyurdu. Çin, Rusya'ya karşı yaptırım kararı alan ve Ukrayna'ya savunma amaçlı silah desteği vereceğini açıklayan A B D'yi gerilimi arttırmak ve panik yaratmakla suçladı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, eğer biri başkalarını suçlarken ateşe benzin döküyorsa bu sorumlu ve ahlaklı bir davranış olmaz dedi. Hindistan ordusu A B D silah şirketinden alacağı üç milyar dolarlık Predator tipi silahlı insansız hava aracı satın alma planını yerli kalkınma ve üretime odaklanma amacıyla dondurdu. Ordu, Predator tipi silahlı insansız hava aracı satın alınması planının dondurulması ile ilgili kararı Pentagon'a bildirdi. Hindistan ordusu donanma, hava ve kara kuvvetlerinin her birine onar tane tahsis edilecek şekilde otuz silahlı insansız hava aracı almayı planlıyordu. Norveç Başbakanı Avrupa ülkelerine enerji tedariki konusunda güvence vererek azami kapasitede doğalgaz arzına devam edeceklerini söyledi. Norveç Başbakanı Belçika'yı ziyaretinde Belçika Başbakanı ile yaptığı ortak basın toplantısında Avrupa'nın doğalgaz ihtiyacının yüzde yirmisini Norveç'in karşıladığını belirtti. Rusya Dışişleri Bakanlığı sosyal medya hesabında Türkmençay Anlaşması ile ilgili paylaşım yaptı. Paylaşımda Nahçıvan ve Karabağ Doğu Ermenistan olarak ifade edildi. Azerbaycan bu paylaşıma tepki gösterdi, düzeltme beklediklerini duyurdu. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Ukrayna için toplandı. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitri Kuleba Birleşmiş Milletler'e hitap etti. Kuleba, şu an Rusya'yı durdurabilmek için sizin yardımınıza ve diplomasiye ihtiyacımız var. Hala diplomasi için zamanımız var dedi. Ukrayna'nın aldığı askeri desteğe değinen Kuleba, bu Ukrayna'nın savunma sistemini güçlendirmek içindir dedi. Pazartesi günü İngiltere ziyaretini tamamlayan A B D Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi başkanlığındaki A B D Temsilciler Meclisi heyeti, İngiliz üst düzey yetkililerle görüşmenin yanı sıra A B D'nin Londra Büyükelçiliği'nde Hong Kong ve Uygur insan hakları aktivistleriyle bir araya geldi. Nancy Pelosi, Almanya'daki Münih Güvenlik Konferansı'na katıldıktan sonra geldiği Londra'da eski Hong Kong Yasama Komisyonu üyesi Nathan Law ve İngiltere'deki Uygur aktivisti Rahima Mahmut da dahil olmak üzere bir dizi insan hakları aktivistiyle bir araya geldi.